Dünya Çevre Günü dolayısıyla bir basın mesajı yayınlayan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, çevreyi korumanın bir vatandaşlık görevi olduğunu ifade etti. Başkan Büyükakın, sokağa atılan, denize bırakılan her çöp yarınlarımızı kirletecek. Boşa akıttığımız her su damlası geleceğimizi kurutacak. Geç olmadan çevremizin bize emanet verildiği bilinciyle, dünyamızı geri dönülmez karanlığa değil daha yaşanabilir bir hale çevirelim, dedi.
Duyarlılığımız, çevre konusundaki hassasiyetimiz her geçen gün giderek artıyor. Özellikle küresel ısınmanın etkilerinin giderek artmakta olduğu, aslında unuttuğumuz ve tekrar hatırlamamız gereken bir şeyin altını bir kez daha çizerek başlamak istiyorum. Doğayla barışık bir şekilde yaşamak zorundayız. Çevremizle uyum içinde, çevreyi tahrip etmeden, çevreye zarar vermeden ve çevreye azami duyarlılıkla yaşamak zorundayız.